Günaydın. Ee, dönüş yoluna geçtim. Geceyi Aydın'da geçirdim. Şimdi e, İzmir'e yaklaştım. Sabah biraz erken çıktım. Güzel bir kahvaltı. Dinlenme tesisinde. Hava güzel. Rüzgar az. Gayet uygun dönüş için. E, açıkçası erken dönüyorum şundan dolayı, e, yağmura yakalanmaktan korktuğum için. Çünkü ilerleyen günlerde yağmur uyarıları var ve bu beni tedirgin etti. E, yarın da e, planımda bir aksilik olmazsa Edirne var ama iki seçim yapmak zorundayım. <laughs> Ya motoru bakıma vermek zorundayım ya Edirne'ye gitmek zorundayım. Bilemiyorum. Yarın sabah kalkınca spontan karar vereceğim. Güzel bir beş gündü. İyi yol yaptım. Birçok deneyim kazandım. Bakalım. Şimdi de İstanbul'a dönüş. Ee, normal şartlarda fazla rüzgar olmazsa sanıyorum bir dört buçuk beş saat sonra varabilirim diye düşünüyorum. Ama rüzgar olayı değiştirebilir. Çünkü hızı azaltmak zorunda kalıyorsunuz. Göreceğiz. Yola devam. Ee, bir önceki molam İzmir'e elli altı kilometre vardı. Orada vermiştim. Şu an bir saat yirmi iki dakika olmuş. Manisa'ya geldim. Ee, otobanı çok seviyorum ya. Yani içimde bir racingçi var galiba, itiraf ediyorum. Ama şöyle e, kontrollü hızı seviyorum. Yani mesela şehir içinde kesinlikle elliyi aşmam. Yani altmış çok nadirdir yaptığım. E, çünkü insan atlayabilir, minibüs durur, o olur, bu bilmem ne, biri önünüze kırar falan filan. O riski almak istemem. E, E beşte ona keza biraz daha hızlıyımdır. Ama şu otobanlara bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum. Altımdaki motorun C C'si yüksek olsa inşallah iki yıl sonra yükselecek. Hedefim Necati S. N C S. Honda tabii ki. Ee, o zaman <laughs> bilmiyorum, limitleri zorlarım gibi geliyor. Ee, yani kontrollü hız güzel. Çok güzel, çok iyi hissettiriyor. Güzel hissediyorsunuz. Ama risk almadan tabii ki. Sonuçta otoban boş oluyor. Artı şeritler fazla ve sağınız solunuz boş olunca bir de tek yön. Rahatsınız yani. Sıkıntı yok. Hızlanabildiğiniz kadar hızlanın. Limitleri takan yok zaten. <laughs> Ya işin espri kısmı da her şey kontrollü olduğu sürece güzel. Evet, sınırları zorlamak güzel ama kontrolleri aşmamak kaydıyla. Evet, şimdi bir kahve molası. Aa, bu arada ben size şeyden bahsetmedim ya. <laughs> Canım Gülcemal'im benim. Ee, ben Kartal'dan çıkıp Kemer'e kaç liraya gittim biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey. yetmiş beş liraya. Bir de otuz lira feribot parası ödedim. on lirada bir paralı yol parası ödemişim. Yani totalde yüz on liraya ben ev, evimden Kartal'dan çıktım. Bu bıcırla yüz on liraya Kemer'e vardım ya. İnanılmaz bir şey. <laughs> Yani benzini kokluyor ya. Kokluyor yani. Böyle bir şey olamaz. Canım ya. Çok güzel. N C X'ler de öyle. Çok az yakıyorlar. Onu biliyorum. Bu önemli bir şey. Çünkü benzinin pahalı olduğu bir ülkede yaşıyoruz ve e, ekonomi önemli. Yani benzine harcayacağımız parayı gezmeye harcayalım. Bu daha keyifli bence. Burada hava biraz daha ısındı. E, gelene kadar gerçekten soğuktu. Daha keyifli bir hava haline geldi. Isındığımı hissediyorum. Güzel. Eğer rüzgar bu şekilde az olursa yaşasın yaşasın aynı hızlarla İstanbul'a giderim diye düşünüyorum. Tabii ki <laughs> kul kurar kader gülermiş. Bakalım <laughs> yolda neler olacak. Görüşürüz. Merhaba. Günün e, finalini anlatmak istedim. sekiz buçukta Aydın'dan çıktım. E, Aydın otobanı direkt zaten İzmir'e e, çıkıyor. İzmir'de de İstanbul otobanına bağlanıyorsunuz. Yol harika. E, otobanda yüz kilometrenin altına hiç düşmedim. yüz kilometre hızın altına. yüz yüz yirmi arasında geldim. Molalarımı verdim. Şahaneydi her şey. E, daha sonra yaptığım bir hata var. E, yaptığım hata şu. Bu kadar yorucu bir günden sonra yeni bir şey denememek lazım. Bildiğin şeyi yapmak lazım. Yani ben daha önce e, otobana feribottan çıktım veya karayoluyla çıktım. E, dolayısıyla bu ikisinden birini denemem gerekirken hiç yapmadığım bir şeyi denedim. Yalova'dan İdo'yla geldim. Fakat saat beşte vardım ben e, Gemlik tarafına. E, navigasyon azizliğine uğradım ve e, beni Gemlik tarafında bir kaybetti. E, ben bir yarım saat kırk dakika Gemlik'te yolumu bulmaya çalıştım. Köy yollarına falan soktu. Sonra e, Gemlik sanayisinin içine soktu. E, ve çok o yorgunlukla hiç e, uğraşmamam gereken saçma sapan şeylerle uğraştım. E, ondan sonra neyse yolu çıkarttım. Yalova'ya vardım. E, bu sefer de İdo'nun girişini kaçırmışım.
Bayağı bir panik oldum ve pazar günü olmasına rağmen inanılmaz bir trafik vardı Yalova'da. Ee, onun arkasından e, tam gişelere vardım. Kapandı. E, gişe görevlisi dedi ki saat yedi idi. E, saat dokuzda var Pendik'e. E, sekizde gelin. Artık o kadar yorulmuştum ki ve e, o kadar tükenmiştim ki dedim ki bakın ben yeni şoförüm. Bu motoru geri geri götüremem. Götürsem de tekrar buraya getiremem. Lütfen. Gerekirse şurada bekleyeyim iki saat ama ben geri gide- gidemem yani. Adam <laughs> halim görünce acıdı. Ee, şurada dedi otoparka çekin ve e, tamam dokuzdakine geçin. Ee, bir görevli daha vardı. Ben otoparka çekince motoru durumu anladı. Dedi ki çok yorgun görünüyorsunuz. Sizi dedi sekizde yer olursa sekizdekini alacağım. Bayılıyorum böyle iyi insanlarla <laughs> karşılaşmaya. Sonra e, gerçekten sekizde yer varmış. Beni bir şekilde sıkıştırdılar, aldılar. E, ve e, sekizdeki İdo ile Pendik'e geçtim. Çok şükür artık evimdeyim. altı gün, iki bin kilometre. E, bu arada rakamları merak edenler için söyleyeyim. E, bu altı günde harcadığım benzin parası da iki yüz elli lira gibi komik bir para. Yani bu yüz yirmi beş e, C B F muhteşem bir şey. E, düşünün ki buradan Afyon'a gittim. Afyon'dan Kemer'e gittim. Antalya'da bir o kadar gezdim. Oradan Aydın, e, Salda Gölü yaptım. Oradan Aydın ve ben tekrar Kartal'a geldim. Harcadığım benzin parası sadece iki yüz elli lira. E, bu arada benim depomun genişliği de on üç buçuk litre. E, yani e, yüz yirmi beş C C yol yapar mı? Demek ki yapıyor. Yani e, hakikaten gidemeyen motor yok. Gidemeyen motorcu var. Ben onu anladım. yüz C C ile bile gezen insanlar varken yani yüz yirmi beş C C ile pekala geziliyor. Bu motorda çünkü yüz, e, kilo, e, yüz kilometre hız ve yüz yirmi kilometre hız yapıyor. E, tabii ki yolları bölmek gerekiyor. E, sonuçta daha yüksek bir C C ile e, hani günlük yedi yüz kilometre, dokuz yüz kilometre yapabilirsiniz belki ama e, biraz motora ve kendinize göre davranmak gerekiyor. E, dolayısıyla bu motorun günlük sınırı, hani bizi yormayacak sınır dört yüz kilometre bence yeterli. Evet, ondan sonrası artık yorucu olmaya başlıyor. E, Yine eve gece varmış oldum ama artık İstanbul'da gece olması hiç problem değil. Bizim mahallemize geldik artık. Her şey bildiğimiz yollar, bildiğimiz şekilde aydınla, iyi aydınlatılmış. Ee, güzeldi. Ee, onun dışında şunu söylemek istiyorum. Hayatta yapmayı düşündüğünüz hiçbir şeyi ertelemeyin. Hiçbir şeyden de birileri yapamayacaksın dediği için vazgeçmeyin. Boyum bir elli beş, kilom elli. Şubat'tan beri bir e, motorcu, iyi bir e, motor sürücüsü olmak için çabalıyorum. Ve yollara çıkabilmek için çabalıyorum. Bırak diyeniyle de rast, e, savaştım. E, bu iş zor diyeniyle de savaştım. Şehirler arası motorla yol yapılır mı diyenle de e, savaştım. Ben kendimi anlatamadım. E, olay şu ki, hayatım boyunca insanları dinlerim, fikir alırım ama kendi bildiğimi okurum. Kendi istediğimi yaparım. Ee, sanıyorum sevdiğim şeylerde iyi olmamın sebebi de bu. Çünkü bir şeyi sevdiğiniz zaman yapıyorsunuz. Yapamama riskiniz var tabii ki. Yapamayabilirsiniz de ama en azından denemiş olursunuz. Ne kaybedersiniz ki? Yani ne kaybedersiniz? Sonuçta hayat sizin hayatınız ve bir kere yaşıyorsunuz. Denemiş olmak bile güzel olurdu. Yani ben şu yolu yapamasaydım, yarı yoldan dönseydim problem değil diye. Denemiş olacaktım en azından. Yani kendim görecektim yapıp yapamayacağımı. Başkalarının sözleriyle karar vermeyecektim. Bir de insan sevdiği şeyler konusunda e, sebatlı olmalı, sabırlı olmalı, e, biraz kendisine meydan okumalı diye düşünüyorum. Yani çünkü e, maymun iştahlı olduktan sonra hiçbir şey yapamazsınız. E, yüzmede mükemmelim. Kendim öğrendim. Sevdim. Ve şu an e, bir balık gibi hani e, profesyonel yüzücülere taş çıkartabilirim. Onlar yorulur, ben yorulmam suyun içinde. Hemşirelikte iyiyim. yirmi yedi yılım geçti. Hep sevdiğim alanlarda çalıştım. Ne görebilirim, ne yapabilirim diye çalıştım. Yani meslekten çok daha fazlasıydı benim için. Bu saatten sonra kimse bana hemşireliği anlatmasın. Çünkü iyiyim. Ee, motor için de çabam ve hevesim bu konuda. Evet, motoru düşürdüğüm de olacak. Evet, çok yanlış şeyler de yapacağım. Deneme yanılmayla birçok şey öğreneceğim. İnsanları dinleyerek de birçok şey öğreniyorum. Yollara çıkacağım. Hep yol yapacağım. Çünkü Çok güzel bir his. Yani ben, beni iyi hissettiriyor, beni mutlu ediyor. Ee, yani gezme, görme hep vardı. Üzerine kampçılık eklendi. Ee, bunları motorla birleştirince her şey çok daha güzel olacak. Hmm. Yani milletin sözüne bakarak hiçbir şeyden vazgeçmeyin. Kendi istediğiniz şeylerden. Asıl olan sizsiniz. Sizin ne istediğiniz, sizin kararlarınız. Çünkü hayat sizin. Görüşmek üzere. Bye bye.